Evet arkadaşlar. Bugün 1 milyon abone olduk. Bu yüzden mükemmel bir video çekeceğiz. Bugün ne yapıyoruz? Çok tehlikeli bir şey yapıyoruz. Nova Prospect diyecektim aslında. <laughs> Nova Prospect misali cinli bir tane köye iniyoruz.
Hadi.
Orada şapalak kızı ve başka cinler varmış. Onları keşfetmeye gideceğiz. Hadi gidelim. Evet, bugün bir sponsorumuz var arkadaşlar. Bugünkü sponsorumuz ne? Dünyanın en aydınlık feneri. Gördüğünüz gibi geceyi gündüze çeviriyor. Bu fener sadece 10 milyon dolarcık ve bu feneri ya hangi markanın bu fener?
Otizmli eşek ticaret fabrikasından geldi bu.
Evet, otizmli eşek ticaret fabrikasından geldi bu. Mükemmel üst kalite bir ürün. Almak isterseniz linki açıklamada. Bu kadar, hadi gidelim. Bir bekle. Arkadaşlar aşağısı derin mi ona bakacağız. Aşağıya çek. Aşağıya çek. Oo, bayağı derinmiş arkadaşlar. Aşağısı bayağı derin. Şimdi hemen backflip atıyoruz aşağıya. Nasıl backflip atılmaz bu videoda onu göreceksiniz şu an. Çekiyor musun kardeşim? Çek kardeşim, çek.
Evet.
Hoppa! Ne oluyor lan? O ses ne? Ananı
<laughs>
Köpek! Köpek geliyor. Kendini Arkadaşlar maske öldü. Maskeyi kurtarmam lazım. Geliyor geliyor, maske kaç, maske kaç, maske kaç. Gel gel, yukarıya atla, yukarıya atla. Siktir ama. <laughs> Sağ şok attım yanlışlıkla, koş. Maske koş, geldi. Maske. Maske. Aa, bu nereden geldi? Bu nereden geldi? Bu nereden geldi? Belalı taret geliyor. Bu kim? Chucky geldi ama. Kaç kaç kaç, ananı avradınız. Sandım şapalak kızı sandım.
Arda! Çökü gibi de ses çalıyor. <laughs>
<laughs> Eşeğe bak ya. Arkadaşlar bu cosplay yapmış birisi. Katil bu. Cosplay yapmış bir katil. Ah kim ama? <laughs> Kelini gel buraya, kelini gel.
Kelini pezevenk o seni. O kel kafana senin ama keli. Keltoş. Kelini.
Woohoo! Gel şunu da çek, şunu da çek. Çek kardeşim benim, çek. Hop. Chucky nerede? Chucky nerede?
<laughs> Kaçtı.
Koş. Chucky kayboldu, gel gel. <laughs> Chucky çakar. Arkadaşlar gidiyoruz. Bu videoluk bu kadar. Şu tehlikeye attık kendimizi. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse devamı gelecek.
Yerleştireceğiz.
Oh, çok aksiyonluydu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Burada saçımı şekillendiriyorum RP'si. <laughs> Arkada maske çıktı az önce. Maske neredesin maske?
Oh tamam.